Çarpıcı köşe yazılarını dinlemek ve gündemden haberdar olmak için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. 2023'ün şifresi. Yazılacak çok şey var. Hangisine nereden başlanmalı bilemiyorum. 2023 seçimlerine giden yola mı baksak, Avrupa'nın içine düştüğü duruma mı, Rusya'nın ilhak ettiği toprak parçasına mı? Yoksa Amerika Birleşik Devletleri'nin dolarla başlattığı fırtınaya mı, çocukların bile ağzından düşürmediği enflasyona mı? Ya da Margaret Thatcher ile başlayan neoliberalizm rüzgarından sonra İngiltere'nin sallanan ekonomisine mi? Rusya'nın müdahalesiyle Avrupa Birliği'nin enerji krizine sürüklenmesine mi, ekonomik krizin emin adımlarla dünyayı sarmasına mı? 1970'ler dünyada önemli kırılmanın yaşandığı dönemdi. Savaşlar ve petrol buhranıyla birlikte yeni yollar açılmaktaydı. Bir ekol ortaya çıktı ve ekonomik sıkıntıların nedeni devletlerin kendisidir dedi. Keynesçi dönemin refah devleti anlayışına karşı çıkan neoliberal akım böyle sahne aldı. Devlet müdahalesine karşı piyasanın rekabet ilkesi uyarınca özgürce işlemesini savundu. Görünmez el ile piyasanın, devlet müdahalesi olmadan, toplumu ideal bir şekilde düzenleyeceği ve her bireyin mutluluğunun bu yolla gerçekleşeceğini ileri sürdü. Piyasa zayıf ve beceriksizleri eleyecek, yetenekli seçkinleri ortaya çıkaracaktı. Böylece toplumun genel iyiliği kendiliğinden oluşacaktı. Bu ekolde devlete yasa ve düzenin koruyucusu rolü verilmekteydi. Bu rüzgarın oluşmasında asıl oyuncular Friedrich von Hayek ve Milton Friedman'dı. Temel itibariyle Anglo-Amerikan düşünce sistemiydi. Daha derin düşünecek olursanız işi İngiliz filozofu John Locke'a kadar uzatmak mümkündü. Locke'a göre hayat, hürriyet ve mülkiyet üçlemesi her şeyi anlatmaktadır. Devletin görevi de bunu koruması ve sahip çıkmasıdır. 1970'lerde yaşanan krizlerden dolayı neoliberal akım haliyle burada da etkili oldu. Olmama şansı yoktu ki. IMF'de Dünya Bankası da her adımını bu ekol içinde atıyordu. Krizlerle boğuşan Türkiye'de almak zorunda kaldığı her reçetede bu izleri buluyordu. Kemal Derviş bu reçeteyi en son getiren ve uygulamaya koyan isimdi. Neoliberal anlayış haliyle bir kulvardan da küreselci anlayışa ev sahipliği yapmaktaydı. 1970'lerde bu rüzgar burada da cemaatleri öne çıkarıyordu. Daha doğrusu start veriyordu. Bir yandan devlet içindeki bu görüşü savunanlar öte yandan oligarşiyle el ele yeni bir sisteme hazırlık yapıyordu. Yaşanan darbeler ve rahmetli Turgut Özal'ın gelmesi bu rüzgarın sonucuydu. Belki Özal kişisel olarak bu akımı savunuyordu ancak uygulamaların hepsini bu çerçeveye oturtmak güçtü.
Bu akım özel sermayeye alan açmak, kişisel özgürlükleri büyütmek, ordu ve devleti sınırlamak gibi bakış açısıyla özetlenebilirdi. Siyasi iktidarlar da darbeler de bu çerçeve içinde belirleniyordu. Türkiye'nin seçtiği rota genel gidişe uygun değilse darbe oluveriyordu. Mesela 1980. Cemaatlerin genleşmesi de hep bu döneme denk geliyordu, neyse. Pandemi ve Rusya-Ukrayna savaşı ile devletlerin rolleri büyük ölçüde tekrar hatırlandı. Zaten Davos'ta bile kapitalizmin modifiye olmasından söz edilmekteydi. Bizde de Liberal Parti bile kurulmaktaydı. Biraz daha işin içine girince bu ekolün Soros üzerinden etrafımızda gerçekleştirdiği renkli devrimlere kadar uzanıyordunuz. Soros özelinden bakacak olsak bile karşıdaki sevilmeyen fotoğraf Putin'di. Soros ve açık toplum Putin'i, o da bu ekolü sevmiyordu. Putin iktidara geldiğinde Yukos'un patronu Mihail Borisovich Hodorkovski'yi içeri attırıyordu. Yıllarca rehin tutuyor, Almanya'nın devreye girmesiyle serbest kalabiliyordu. Hodorkovski de açık toplum için çalışan ve Kremlin'i değiştirmeye uğraş veren bir isimdi. Sırbistan'da, Ukrayna'da, Gürcistan'da ve Orta Asya'da renkli devrimler üzerinden hep bir esinti ile karşılaşılıyordu. Devamlı bir mücadele vardı. 1970'lerde başlayan rüzgar geç de olsa bu coğrafyalara kadar ilerliyordu. Kendini hissettiriyordu. Türkiye bu kırılmayı 2013 Gezi olayları ile 17-25 Aralık operasyonlarında yaşıyordu. Gezi olayları daha sonra Soros ile açık toplum ile anılacaktı. Başkan Erdoğan ile birlikte Ankara'nın yol ayrımı Gezi'de başlamış gibi duruyordu. Medyadan ekonomik yapıya kadar uzanan yelpazede değişim çıplak gözle bile görünüyordu. Mücadelenin ritmini de bu belirliyordu. Açılan önemli davalarda tasfiyeler de bu eksen içinde yoluna devam ediyordu. Özellikle bütün sarsıntılarda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin odak olması da sanırım tesadüf değildi. Rejimi kuran, koruyan, güç değişirse sonuca gidilmiş olacaktı. Atılan adımlardaki motivasyon hep buydu. Gezi'de 17-25 Aralık'ta, 15 Temmuz'da aynı yoldaki değişik istasyonlardı. Türkiye içinde sancı ve değişimi yaşarken Rusya'nın Ukrayna'ya hamlesi ile Anglo-Sakson rüzgarı AB'yi etkiliyor ve yeni bir buhranın kapısı aralanıyordu. Moskova girdiği yerlerin önemli bölümünü topraklarına katıyordu. Bunu törenle ilan da ediyordu. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Anglo-Saksonlar, Rusya'yı ortadan kaldırma çizgisinde hareket ederken NATO'nun ve stratejik özerklik çizgisini kaybeden Avrupa Birliği'nin koşulsuz şekilde boyun eğmesini sağladılar diyordu. Batı, kendi kalkınma hedeflerine diğer ülkelerin çıkarlarını çiğneyerek ulaşma politikasından vazgeçme niyetinde değil diyerek ekollerin savaşını özetliyordu.
Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Margaritis Schinas da Türkiye'ye yaptırımların gelmesinin muhtemel olduğunu söylüyordu. Hem Ege'deki tutumundan, hem de Rusya ile bulduğu orta yoldan dolayı. 2023'e giderken de mücadele alanı sanırım belliydi. Altılı masaya bakıldığında ortak payda Avrupa Birliği'ydi. Mesela Kemal Bey bir konuşmasında, CHP olarak bizler, Avrupa Birliği'ne tam üyeliği hedeflerimiz arasında görüyoruz diyordu. Meral Hanım da yöneltilen bir soruya, AB'ye katılmaya yönelik kimse hayır demiyor da AB'ye şu anda ışık yılı kadar uzaklaştık şeklinde cevabı veriyordu. Masanın diğer üyeleri de farklı değildi. Bir yanda Avrupa Birliği'ni dağıtmaya çabalayan güç, diğer yanda ayakta kalmaya uğraşan AB, öte yanda ise oraya katılmaya çalışan altılı ittifak vardı. Bu çelişki 2023 Haziran ayında son bulacaktı. Seçimin öznesi kabaca bu olacaktı.